Barış nerede? Sabahtandır sesi çıkmıyor. Barış.
Anne.
Vay, Barış'ın sesi geliyor. Barış sen neredesin? Oo, oyuncaklar her yerde. Barış ben seni bulamıyorum. Ah, bu battaniyenin ne işi var burada Barış? Bunu kim buraya koymuş? Aa, bir ses de geliyor ama. Bakalım. <laughs> Aa, oyuncaklarını hepsini koymuşsun yorganın altına Barış. Vay canına. Aa, bu araba yeni mi Barış?
Evet. Şey, şey, şey,
Bakalım. Aa, süper bir araba bu. Aman Allah'ım, çok güzel. Ay geliyor. Araba bana doğru gelme, sakın beni ezme araba. Barış araban çok güzel ama neden gitmiyor?
Bozuk bu.
E, ama daha yeni aldın, ne çabuk bozuldu. Peki bunlar ne? Bakalım. Aa, aa, Barış bu çok güzel. Sen bunu...
Bekle.
Çok güzelmiş bu.
Bekle ama arabayı ittiriyor.
Aa, arabalarını doldurmuş kutuya. Kutuyu da arabaya bağlamışsın. Bakabilir miyim? Aa, çok güzel Barış. Arabalara bakar mısın bir? Harika bir şey bu.
Ama bu araba ittiriyor. Bekle.
Bu onu itebilir mi acaba?
Evet.
İtsin bakalım. İter, it. Hadi araba, hadi cip, hadi onu onu götür. Bütün, aa, götüremiyor. Gücü yetmiyor.
Ama bu bu halıda gitmez o.
Neden?
Diğer halıda.
Öyle mi?
Bu öyle bir şey araba.
Yap bakalım, belki gider. Buradan, şuradan sürebilir misin? Belki buradan gider.
Evet.
Sür bakalım. Ay gidiyor. Evet. Bir daha geri getir onu, geri getir. Araba geri gelir misin? Aa. <laughs> Tekrar bir daha gider mi acaba?
Tamam.
Gidiyor, gidiyor Barış. Onun ışığı yanıyordu, ışığı artık yanmıyor mu?
Evet.
Bozuldu mu?
Evet.
Ne çabuk bozdun sen, daha yeni onu getirmiştik. Aa, geldi. Araba sen de çok çabuk bozuluyorsun ya. Neden koydun hemen kutusuna?
Çünkü bu evine girmek istiyor.
Evine girmek istiyor. Onun evi burada mı?
Evet, burası. Bu onun evi. Onun evi bu.
Yerleştirebilecek misin?
Evet.
Kutuya koyabilecek misin?
Evet.
Aa. Bir tane arabalardan bir tanesini Sultan Papağanı'na versek mi?
Evet de ama eski, eski hemen. Onların üstüne kaka yapıyor.
Öyle mi?
Evet.
Ama o Sultan Papağanı da çok terbiyesiz değil mi?
Ama ona bir tane bir oyuncak vermiştim akşam. Video çektik ya akşam.
Evet.
Böyle vermiştim.
Verdin de ona.
Hı hı.
Ne yaptı o arabayı?
İki tane verdi. Ama bu arabaları vermedi.
O arabaları, bu arabaları komple bir boşaltalım bakalım neler var içinde, olur mu?
Ocakındaki alır.
Hadi boşalt bakalım. Aa Barış çok güzel. <laughs> Ama bu da harikaymış ya.
Lamborghini.
Bunu da çok güzel. Bunu sen mi yaptın Barış?
Hı hı.
Ay çok güzelmiş ama. Ay buna bak. Ay bu da Lamborghini. Bugatti'nin de vardı. O nerede?
Bugatti bu da.
Onu da koy.
Koydum.
Ay bir de karavanın varmış senin. Bak karavan da var. Gördün mü?
Evet, senin sevdiğim karavan o.
Ben de çok seviyorum biliyor musun Barış?
Bakın. Karavan.
Arabalar çok güzelmiş Barış ya.
Evet.
Aa, senin helikopterlerin de var. Bir tane çift pervaneli helikopterin vardı.
Ama bunu
Ona ne oldu?
onu o
Ama bunu da kırmışsın biliyor musun Barış?
o torpitin içine düştü.
Bak kanadı kırılmış.
O torpitin içine düştü.
Ay nereye düştü?
Torpitin içine.
Tuvaletin içine düştü.
Evet ya.
Ama onu artık alamadın değil mi?
Ama yere koyacaktım ama yanlışlıkla içeri götürdüm.
İçine düştü. Sonra ne yaptın onu? Çöpe attın.
Evet.
Çünkü pis olmuştu değil mi? Dokunamazdık artık ona.
Evet.
Ama bunun pervanesi yenilmiş.
Demek ki ne yapacakmışız? Otur otur. Demek ki ne yapacakmışız?
Bunun pervanesi yenilmiş.
Demek ki tuvalete giderken oyuncaklarla gitmeyeceksin, değil mi?
Evet ama bunun pervanesi de yenilmiş. Buna.
Onu sen mi ısırdın?
Evet.
Ama neden pervaneyi ısırıyorsun? Bak ısırdın. Gitmiyor araba, gördün mü? Yazık.
Üflüyorum bize üflenmiyor. Böyle yaptığım için olmuyor.
Öyle mi?
Bozulmuş bu uçak. Eskiden bu arabayı da satın almıştım bile.
Evet. Bunu sen bunu sen kendin mi beğendin?
Bir tane olsaydı.
Bakabilir miyim? Bir dakika, bu şuradan bir bakabilir miyim?
Evet.
Dur dur. Şöyle bakabilir miyim buna?
En sevdiğim araba bu.
Çok güzel ama.
Ama altına bak. Bunu oynamayı gösteriyor.
Ben böyle bir bakabilir miyim şöyle? Dur bir dakika Barış. Şöyle ben bir bakabilir miyim? Araban çok güzelmiş ya. Onun bir tane böyle fotoğrafını çekelim. Barış'ın arabaları. Aa, Barış ama bu cip de çok güzelmiş. Nasıl bunu, bunu nasıl kırdın? Nasıl başardın bunu ya?
Ee ben ben kırmadım ki. Kırmadım. Kendisi oldu.
Kim kırdı peki?
Kendisi oldu o da.
Kendisi oldu. Peki o yorganın altına sen mi saklandın?
Evet. Kendim kendim koydum.
Bir de arabalarını da saklamışsın. Üşüyor muydun?
Evet.
Yoksa saklambaç mı oynadın?
Üşüyordu. Ay ikimiz üşüyordu.
Üşüdünüz.
Evet.
Ama içeride klima çalışıyor ki.
Nasıl? El mi?
Evet, klima çalışıyor ama.
Ama bunun havası buz.
Bozuk.
Buzlu, buz.
Buzlu.
Evet.
Sanmam.
Havası buz.
Şu yorganı da kaldıralım mı o zaman? Battaniyeyi kaldıralım mı?
Evet.
Madem ki artık oynamıyorsun, bunu kaldıralım, buraya koyalım. Olur mu?
Evet.
Sen de şurada yanların, arabaların yanında oturur musun? Bak bak şurada şurada. Şurada oturur musun şurada? Bir de bana o buradan bir güzel bana poz ver. Bak şöyle poz ver. Ay Barış olmuş Harry Potter. Ama Barış sen çok Harry Potter'a benziyorsun, biliyor musun?
Evet.
O sihirbaz Harry Potter var ya, ona çok benziyorsun. Ee, bizim küçük Harry Potter'ımızsın, tamam mı?
Tamam.
Hadi herkese hoşça kal de bakalım buradan.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. Bir de ne diyecektin? Abone?
Olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmuyoruz.
Ve like atak.
Herkese hoşça kalın. Efendim?
Ay, like atak.
Like da mı atsınlar?
Evet.
Sen like'ı nereden biliyorsun?
Çocuğu
Televizyondan. Sen atıyor musun?
video. Evet. Bir de videolarımı atıyorum. Bu araba da benim.
Aa.
En sevdiğim araba bu.
Hadi herkese hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.